Sevr Antlaşması ile birlikte bütün vatan toprakları işgal edilmiş, her cephesi zapt edilmiş bir vaziyetteydi ve buna dur diyen, bunun önüne geçen, bu büyük mücadeleyi başlatan, o mücadeleyi sadece ve sadece Gazi Mustafa Kemal Atatürk organize etmiş ve o yürütmüştü. O büyük mücadele onun eseriydi. Ve o büyük mücadelenin sona erdiği Barış Antlaşması da Lozan Barış Antlaşması'ydı. Bu bakımdan şunu hiç kimse unutmasın. Lozan'a hezimet diyen Kurtuluş Savaşı'na hezimet demek istiyordur. Lozan'ı beğenmeyen bizlerin atasının, dedesinin can verdiği milli mücadeleyi beğenmiyorum demek istiyordur. Bu bakımdan tarihe geçecek o şanlı ve büyük sözün sahibi Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur sözünü bu topraklarda ilk defa dillendiren ve ortaya bir slogan olarak koyan merhum liderimiz, kurucu liderimiz, kıymetli babam ve bize bu bayramları kutlamayı öğreten, bize bu bayramları emanet eden, yeni nesillere nasıl aktaracağımızı bize anlatan Profesör Doktor Haydar Baş'ı tekrar saygı ve özlemle ve minnetle anıyorum. Ve onlara da sözümüz olsun ki benim en büyük kıvancım bugün burada o küçücük çocukların bayrakları sallaması, göğüslerinde Atatürk resimli tişörtleriyle gururla burada dolaşmasıydı. Eğer biz yeni nesillerimize, geleceklerimize bunu aktarabilirsek emin olun biz mücadeleyi kazanmış olacağız.